Herkese merhabalar Kanal Mavi izleyicileri. Bugün sokaklardayız ve şunu soruyoruz. Kıskanç mısınız? Nedenlerini soracağız. Hadi bakalım. Kıskanç mısınız hanımefendi?
Evet, kıskancım.
Peki o kıskançlık değil.
Ama çok değil. Çok değil. Hani yönetebiliyorum.
Yönetebiliyor musunuz o kıskançlığı? Kime karşı? Eşinize, sevdiğinize karşı mı yoksa hani arkadaşlarınız içinde
Genel herkese karşı, işte çocuğuma karşı, eşime karşı, arkadaşlarıma karşı olabiliyor.
kıskançlığınız oluyor?
Olabiliyor, duruma göre, her zaman değil.
Ama kontrol altına alabiliyorum diyorsunuz.
Alabiliyorum.
Peki bu kıskançlığın sebebi sizce nedir? Yani insanlarda olan genetik bir şey mi yoksa özgüvensizlik mi?
Çok sevmenin verdiği, yok, çok sevmenin verdiği bir etki.
Bir şey. Aslında korumacılık herhalde kıskançlıktan ziyade galiba sizin.
Korumacılık olabilir.
Sevdiğinizi, eşinizi hiç kıskandığınız oldu mu? Öyle durumlar oldu mu?
Yani tabii sonuçta seven insan az da olsa kıskanır.
Kıskanır. Kıskançlığın kaynağı nedir sizce? Özgüvensizlik mi yoksa karşı tarafın vermediği güven mi?
Yani şu anda geri dönüp baktığım zaman bence karşı tarafın vermediği bir şey olabilir bir duygu. Çünkü ben kendime özgüvenim çok yüksek. Kendime güvenim tamdır. Ama karşı taraf
Bir hareket, bir güvensizlik görünce tepki veriyorsunuz. Onun adı da kıskançlık oluyor, değil mi?
ya da şüpheleri oluşturuluyorsa belki hareket ve tavırlarda bu da bizi kadın olarak herhalde kıskançlığa, acabalara mı itiyor?
Öyle mi? Olabilir.
Olabilir.
<laughs> Çok göreceli.
Yani doğal olarak.
Peki tepki verdiğinde erkek kadını kıskançlıkla suçluyor. Aslında güven veremiyor. Siz bunu demek istiyorsunuz galiba.
Aynen aynen. Çünkü tepki hemen veriyorlar. Aa ne alakası var? Saçmalama gibi şeylerle itham ediyorlar.
Ben hiç ona bakar mıyım falan gibi mi?
Aa, ya da ne bileyim ya yanlış düşünüyorsun öyle saçmalık mı olur? Yani bir sürü şeyler üretebiliriz.
<laughs> Hemen inkar. İnkar yani.
Acabalar acabalar üretebiliriz yani.
Yani kıskançlığa neden olup bir de onu inkar ediyorlar diyorsunuz, öyle mi?
Maalesef temellerinde.
Kadınlar mı daha kıskanç, erkekler mi sizce?
Bana sorarsan ya da çevremde düşündüğüm zaman bence erkekler daha kıskanç.
Merhaba.
Merhaba.
Kıskanç bir insan mısınız?
Değilim.
Hiç mi değil?
Özellikle eşimi hiç kıskanmam. Hep derim ki o beni kıskansın.
Öyle mi?
Evet.
Ne, acaba bu eşiniz çok güvenilir bir insan olduğu için mi yoksa yapınızda mı yok?
Yo, yapımda var. Belki de eşim çok güvenilir, olabilir.
Ne güzel, çok şanslısınız. O zaman kıskanç insanlara buradan mesaj vermek ister misiniz?
Şanslıyım, evet.
Orantısız olanlara özellikle.
Kıskançlık bence şey yapar ya, insanın psikolojisini bozar, strese sokar, yıpratır.
Yıpratıcı, ilişki yıpratır.
Evet, yani bence çok gereksiz.
Ben boğa burcuyum, kıskanç değilim.
Boğalar kıskanç olmuyor mu?
O yerine göre. <laughs>
Eşinizi hiç kıskandınız mı?
Yerine göre kıskanmışımdır.
Nasıl tepki veriyorsunuz mesela kıskandığınızda?
Ben tepki vermem.
Belli etmiyorsunuz.
Hayır.
Nasıl, içinde mi yaşıyorsunuz o kıskançlığı? Nasıl tolere ediyorsunuz?
Yani şöyle yani kıskançlığın boyutuna bağlı. Bir bayandan mı veya bir şeyden mi?
Bir bayandan olur illaki. Hani eşi başkanızı nasıl kıskanır?
Onu hiç önemsemem.
Aa, ne güzel.
<chuckles> Evet, onu hiç önemsemem.
Kendinize çok barışıksınız.
Kesinlikle. Bir erkek eşinde hiçbir şey bulamayıp da dışarıdan aradığı bir şey yoktur.
Hı hı.
Kesinlikle kendinde eksiklik arıyordur. Kendinde eksiklik buluyordur.
Erkek.
Tamam mı? Evet. Onu birkaç kişinin övgüsüne kapılıyordur.
Hı, kapılıyordur. Bu kadar kolay mı erkekler?
Kesinlikle. Bazıları.
Ben kıskanç değilim ya. Kıskanç değilim.
İyi mi böyle? Tamam.
Kıskanç değilim.
Değilsiniz. Çok şaşırdım. Peki çok kıskanç olan insanlara ne dersiniz?
Hastalık yani. Çok kıskançlık hastalıktır bence. Kendine güvensizliktir. Kendine güvenmeyen insan kıskanç olur. Bana göre.
Bazen karşı taraf da güvensizlik verebiliyor.
Hadi
Hani o zaman da doğan bir tepki.
ya şöyle
O tepkinin adı kıskançlık oluyor. Aslında güvensizliktir. Hani bunlar için ne diyecek?
yani kendine güvenmeyen insan kıskanç olur ama tabii dozunda kıskançlık olabilir yani.
Merhabalar, merhabalar.
Merhaba.
Kıskanç mıyız diye soruyoruz.
Evet, maalesef.
Burcunuz nedir? Onu da sonra ne alaka diyeceğim.
Koç.
Koç burçları. Yani kıskanç oluyor mu? Özellikleri var mı? Yoksa her insanın zaten genetiğinde olan bir şey mi kıskançlık?
Ya çok burçlara inanan biri değilim ama herhalde vardır yani özelliklerinde de.
Hı hı.
Ama keşke bu kadar kıskanç olmasaydı. Bu bana zarar veriyor. Karşımdakine değil.
Peki yani sadece partnerinizi mi kıskanıyorsunuz? Yoksa arkadaş, ne bileyim.
Yok, sadece partnerime olan bir şey bu.
Çok kıskandığınız anda nasıl tolere ediyorsunuz bunu? Ne yapıyorsunuz?
Bilmiyorum karşımdakini tabii ki yansıtıyorum.
Bunu çok sevdiğinizi yansıtıyor musunuz? Ne yapıyorsunuz? Nasıl hırpalıyorsunuz?
Ya kavga ediyoruz zaten genelde.
Ya şu kıza niye baktın falan mı?
Evet, hep o tarz saçma sapan.
Eyvah, aslında ne kadar güzel bir kızsın ya. Onun seni kıskanması gerekir diye düşünüyorum ama bir yapısal bir şey herhalde.
Teşekkür ederim ama işte oluyor bazen. Evet.
Peki bu kıskançlığın, çünkü çok güzelsin, altında bir özgüvensizlik olabilir mi yoksa karşı taraf mı çok güvensizlik veriyor size?
Ya ben de herhalde özgüvensizim. Ya hani hep karşı tarafta suç bulmamak lazım. Kıskanç, sen de kıskançsın değil mi?
Ben de öyleyim, evet. Yani bütün kadınlar öyle bence.
Erkekler kıskanmıyor mu?
Erkekler çok değil ya, kadınlar kadar değil.
Peki bu kadınlar kıskançlığında çok fazla erkeğe zarar veremiyor ama kıskandığında erkekler çok farklı boyutlara taşınabiliyor. O yüzden daha mı tehlikeli?
Kıskanması daha tehlikeli.
Kesinlikle erkeğin kıskanması daha tehlikeli, olay çıkarabiliyorlar.
Hangi durumda kıskanıyorsunuz mesela eşinizi?
Ya işte niye baktın, niye ettin? <laughs> Bizim hep böyle basit şeyler.
Eşinizi hiç kıskanmadınız mı?
Hiç.
Harikasınız.
Vallahi hiç kıskanmadım.
Kıskananları anlıyor musunuz? Niye kıskanıyorlar diye bu kadar?
Çok seviyorlardı. Ben sevmemişim demek o zaman.
<laughs> Peki eşiniz kıskanç mıydı? Güzel kadınsınız.
Teşekkür ederim iltifatınız için ama ben onu kıskanık sana anlayamadan 8 yıl dolur dolmaz bıraktım da o yüzden hiçbir şey diyemeyeceğim.
Çok teşekkürler, çok tatlısınız. Hayatım kıskanç mısın diye soruyoruz.
Çok kıskancım.
Aa, beklemedim cevapta.
Aşırı kıskancım.
O kadar pozitif ve o kadar tatlısın ki.
<laughs> Teşekkür ederim.
Hangi durumlarda nüksediyor kıskançlığın?
Bir kıza görürsem aşırı sevdiğimi, evet.
Sevdiğini, erkek arkadaşın var mı şu anda?
Var.
Ne yapıyorsun o anda? Nasıl bir tepki veriyorsun?
Yani kıskanırım. <laughs> Her zamanki gibi bir trip olur.
Ona nasıl yansıtıyorsun? Küsüyor musun? Yoksa kavga mı ediyorsun?
Hayır. Yüzümdeki olduğu gibi mutluluğum bir anda üzgünleşebilir. Ya da çok sinirlenebilirim.
Kıskanç mısın hayatım?
Evet, seven insan kıskanır abla. Ben çok kıskancım.
Erkek arkadaşını kıskanıyorsun, öyle mi?
Evet, kıskanıyorum.
Kıskanınca nasıl tepki veriyorsun?
Kıskanınca trip atıyorum ya. Çok fazla trip atıyorum.
Senin tribin nasıl oluyor? <laughs> Merak ettim.
Çok nazlı.
Aa, küsüyorsun.
İmkansız yani, evet, çok küsüyorum.
Senin gönlünü almakta zorlanıyor o zaman.
<laughs> Zorlanıyor.
Hangi durumlarda kıskanıyorsun? Mesela şu kıza niye baktın gibi mi?
Ya konuşması falan, kızlarla konuşması, bakışması, herhangi bir kızla gece dışarı çıkması.
Hı? Eyvah eyvah. Bunları yaptın mı peki?
Öyle değil de gece bir şey içme muhabbeti falan olmuş.
Hı.
Kola falan içmişler. Sonra gitmiş zaten ama. Uyumuş yani kurallarıma.
Anladım, tamam. Affettin yani.
Aynen, affettim.
<laughs> Sevince de affediliyor herhalde.
Evet, sevince kesinlikle affedilir.
Peki,
Ben de fazla dayanmıyorum zaten sevdiğim için.
affediyorsun.
Aynen.
Peki. Kıskançlığın nedenleri özgüvensizlik mi yoksa karşı tarafa mı güvensizlik?
Yo yo, yapı, yaratılış, yapı.
Yaratılış özelliği diyorsun.
Tabii, tabii bence öyle. Ya başka bir özelliği yok yani.
Pekala. Çok nasıl tolere ediyorsunuz bunu? Yani yansıtıyor musunuz?
Ya öyle abartılacak bir kıskançlık değil yani.
Ha, böyle kavga dövüş yok yani.
Asla öyle bir şey olabilir mi? Ya insan sevdiğini çok sevdim ya gözünden sakınıyor.
Olmasın.
Kıskançlık o yani, başka bir şey değil.
Çok güzel. Çok teşekkür ederiz.
Ya o yön, başka hiçbir yönü yok.
Tamam, çok sağ ol. Çok teşekkür.
Rica
Kıskanç mısın hayatım?
<coughs> Yok yani zaten değilim.
Bilmiyorum. Mesela arkadaşını falan hiç kıskandığın oldu mu?
Hani bazen diyelim yani böyle bazı konularda kıskandım oluyor tabii ki de.
Mesela hangisinde çok dersinde başarılı olanlar mı mesela?
Ya <laughs> aslında güzellikle ilgili değil yani ben her güzel olan insanı severim ama yani çok teşekkür ederim o sizin güzelliğiniz.
Güzel olanlar mı? Hangi durumlar? Sen de çok güzelsin. Peki hoşlandığın çocuğu kıskanır mısın?
Yani kıskanırım <laughs> tabii ki de.
Çok kıskancım, evet.
Kıskançlığınız genel mi yoksa sadece ikili ilişkilerde mi?
İkili ilişkilerde.
Peki o kıskandığınız anda ne yapıyorsunuz? Nasıl tepkiler veriyorsunuz?
Susuyorum ve anlamasını bekliyorum.
Anlıyor mu peki?
Maalesef.
<laughs> Susarak çözemiyorsunuz. O zaman konuşmaya mı başlıyorsunuz?
Maalesef. Yani çözemediğim,
Çözemediğiniz anda. Nasıl çözüyorsunuz bu kıskançlığı?
yani trip atmam.
Hı.
Tarzım değil.
Ne güzel.
Cezalandırırım.
Nasıl? Bize de tüyo verir misiniz?
Hiç konuşmayarak.
Hiç konuşmayarak.
Kendimle cezalandırırım.
Merhaba.
Efendim kıskanç mısınız?
Yerine göre, olayına göre, davranışlara göre
Peki yani sevdiğinizi eşinizi mi kıskanırsınız daha çok yoksa başka şeyler?
eşimi kıskanırım.
Sadece kıskançlık buradan yükseliyor.
Ha, diğer yönden hiçbir kıskançlığım yok.
Peki eşinizi niye kıskanıyorsunuz? Acaba bu özgüvenle ilgili mi yoksa eşiniz mi güvensizlik yoksa çok yakışıklı olduğu için mi? <laughs> Niçin?
Yok ya, onun için değil. Eşim denizde görevli.
Hı hı.
Ondan dolayı.
Ne iş yapıyor eşiniz efendim?
Kaptan.
Ha, anladım. O yüzden mi kıskanıyorsunuz? Uzaklara gidiyor, aylarca gelmiyor falan diye.
Tabii canım. 6 ay gelmiyor, 5 ay gelmiyor. Onu kıskanmayayım da kimi kıskanayım?
Efendim kıskanç mısınız?
O kadar çok kıskanç değilim. Eşime güveniyorum. Çok da seviyorum.
Çok güzel.
Ömür boyu hayat onunla beraber olsun.
Çok kıskanan insanların kıskanma sebepleri sizce nedir? Özgüvensizlik mi, güvensizlik mi?
Bence güvensizlik.
Hanımefendi kıskanç mısınız?
Değilim.
Hiçbirini kıskanmadınız mı şimdiye kadar hayatınızda?
Önceden evet.
Yani kimi kıskandınız mesela? Arkadaş, eş mi? Hangisi?
Eşimi.
Eşini. Niçin böyle size güven vermediği için mi kıskanıyordunuz yoksa tamamen içgüdüsel, içinden gelen bir kıskançlık mı?
Güven vermediği için.
Kıskandınız mı sevdiğinizi?
Kıskanmıyorum. Kıskanmadım da.
Yani yapınızda yok herhalde bu.
Yapımda yok kıskançlık. Evet.
Peki karşı tarafın güven vermesiyle de alakalı mı sizce bu?
Tabii ki. Tabii ki.
O güveni verdi herhalde size o rahatlıkla.
Yani <laughs> diyelim. <laughs> Kıskansak ne olacak Allah aşkına?
Ne değişir diyorsun?
Huyumda suyumda yok.
Ay ne kadar güzel.
Sevmiyorum. Kıskanıp da kendim mi yiyip bitireyim?